Karıncalar mısır taşımak için harıl harıl çalışırken Abdullah bütün mısırları patlamış mısıra çevirir. Ağzını kocaman açıp çıtırdayarak ısırır. Karnını doyurduktan sonra küçük yatağına geri dönüp uyuklar. Akşam yemeği vakti gelince tam zamanında uyanır. Nehre koşup karıncalardan ve sincaplardan yine yiyecek çalar. Hepsini yer ve doğruca tekrar uyumaya gider. Çok geçmeden kış gelir. Kunduz çifti mevsim boyunca yetecek kadar yiyecekle dolu yeni evlerine taşınır. Karıncalar çatı katında rahat rahat iskambil oynuyordur. Küçük sincap son fındığını yerleştirip kış uykusuna hazırlanmaktadır ve kazlar büyük sürüler halinde uçuyordur. Güneye doğru giderken küçük kuşlar yolculuklarına katılması için Abdullah'a seslenir. Ama Abdullah bahaneler uydurup bundan kaçınır. Sonunda yatakta kalıp hayal kurmayı seçer. Uyudukça uykusu daha da ağırlaşır. Dışarıda kar her yeri kaplar. Yemek vakti geldiğinde Abdullah her zamanki gibi uyanır. Ama kapıyı açtığında eve koca bir kar yığını dolar. Hiç yiyecek stoklamadığı için komşularından yardım istemeye koşar. Küçük karıncalar kemirilip bitirilmiş bir mısır koçanını kapıp başına vurur. Sersemleyip sendeleyen Abdullah yiyecek için küçük sincapın yanına gider. Sincap umursamaz. Ona gelişigüzel bir şeyler verir. Abdullah bakmadan ağzına tıkar ama bütün dişleri kırılır. Meğer sincap ona bir avuç alet vermiştir. Sonunda Abdullah kunduz çiftinin evine gider. Kunduzların ona yiyecek verme niyeti yoktur. Bunun yerine ona bir oyun oynayacaklardır. Dışarıdaki karı bloklar haline getirip üstüne bir kat krema sürerler ve buzdan pasta yaparlar. Abdullah bunları görünce çok sevinir. Ağzını açıp kocaman bir ısırık alır. Bir sonraki anda tüm vücudu titremeye başlar ve tamamen donarak katı bir buz kütlesine dönüşür.